bin dokuz yüz doksan dört yılında Çin Komünist Partisi'nin resmiyet tanıdığı, adına meşrep denilen Uygurların Milli Kültür Meclisi olan meclisi hiçbir gerekçe sunmadan kapattılar. Bir Ramazan ayında Kadir Gecesi münasebetiyle toplantıya katıldıkları gerekçe gösterilerek Uygur Türkleri gözaltına alındı. Gözaltılardan sonra halk tabii ki de sokağa çıktı. Gözaltılar bitsin, gençler serbest bırakılsın istiyorlardı. Aslında yürüyüşler ilk başlangıçta barışçıl bir şekilde başladı. Çin Komünist Partisi'nin askerleri Uygur Türklerine karşı çok fazla güç uyguladılar. Üzerine bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonra geçmiş en büyük ayaklanma başladı. on beş bin ila yirmi bin arası Uygur Türk'ü sokaklarda bağımsızlık sloganları atarak yürümeye başladılar. Tabii ki de Çin istediğini almıştı. Orada istedikleri şey aslında birkaç tane gencin meşrep toplantısına katıldı diye tutuklanması vesaire değildi. Bir katliam planlıyordu. Bunu da gerçekleştirdi nitekim. dört bin Uygur Türk'ünü tutukladılar. otuz Uygur Türk'ünü halka açık meydanda idam ettiler. üç yüz Uygur Türk'ünü eksi otuz derecede ölmelerine sebep oldular. Zulüm Türkiye yapılınca dünyanın kulağı sağır, gözü kör. Özellikle bizim ülkemizde ise kimsenin sesi çıkmıyor. O sözde milliyetçiler, sözde vatanseverler, sözde din kardeşleri, bugün Türkiye'de yaşayan Araplardan bahsederken onlar bizim din kardeşimiz diyenler, Gulca katliamından haberleri bile. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur demiş ya Başbuğ Atatürk. Evet, çok doğru söylemiş. Orada şehadete eren kardeşlerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Unutmayın ve unutturmayın. Tanrı Türk'ü korusun.